Piedmentosa ırkı. Anavatanı İtalya'dır. Az yağlı fakat yumuşak, kaliteli bir eti vardır. Çift kas geni bulunmaktadır. Bu gen sayesinde etin yağlanması önlenmektedir. Oldukça sakin yapılıdır. Tırnak yapısı çok güçlü, ince ve narin bir kemik yapısına sahiptir. En yumuşak et Piedmentosa'da olduğu kabul edilmektedir. yüzde yetmiş beş ila seksen beş arasında et randımanına ulaşabilmektedir. Zor hava şartlarına oldukça dayanıklıdır. Erişkin erkekler bir ton ila bir ton iki yüz kilogram arasında gelebilmektedir. Canlı ağırlık artışı ise günlük bir kilo üç yüz ila bir kilo dört yüz gram arasında değişmektedir. Hızlı besiye alındığı dönemlerde günlük iki kilograma kadar canlı ağırlık artışı sağlayabilmektedir. on iki ila on dört aylık dönemde kesime uygun, yani erken besi hayvanıdır. Buzağların doğum oranı ise oldukça güçtür. İtalya'da bir takım özel peynirlerin yapımında sütü kullanılmaktadır. Montofon ile yapılan melezlemeleri oldukça geç gelişmektedir.